Yine yağmur usulca ağlıyor. Acaba kime ağlıyor diye kendime soruyorum. İçimdeki fırtına yağmurla yarışıyor. Öyle ki içimde o kadar birikmişlikler var ki kime anlatayım bilmiyorum. Her yolculuk bana çocukluğumu hatırlatıyor. Çocukken trene bindiğim zaman camın kenarına oturur dışarıyı izlerdim. Yağmur yağdığı zaman tek tek kendimce her düşen damlayı saymaya başlardım. Şimdi diyeceksiniz ki yağmur tanecikleri, damlaları nasıl sayılır? Çocuk aklı işte. Sayıyordum. Ve yağmurun niye ağladığını merak ederdim. Acaba çok mu sorunları var? Acaba mutsuz mu diye kendi kendime söylenip durardım. Şimdi yine aynı şeyi soruyorum kendime. Yağmuru ağlatan neydi acaba? Diye kendime sormadan edemiyorum. Çünkü benim gözyaşlarım da yağmur gibi dinmeyi bilmiyor. Ağladıkça ağlasım geliyor. Yağmurla yarışıyorum adeta. Camın kenarına oturmuş. Giderken dışarıdaki yağan yağmuru izliyorum. Usulca cama değiyor yağmur. Sanki gel diyor bana. Beni çağırıyor. Öyle ki yağmurun içerisinde bana uğultular geliyor. Sesler geliyor. Beni çağıran sesler. Yağmurun altında oynayan çocukların seslerini duyuyorum. Kendimi bırak- bırakıyorum. Çocuklarla birlikte oynamaya başlıyorum. O kadar mutluyum ki anlatamam. Beni mutlu eden işte bu. Yağmur saçlarımızı ıslatıyor. Yağmur bizi ıslatıyor. Ama üşümüyoruz. Çünkü yüreklerimiz sıcak. O kadar yüreklerimiz sıcak ki. Ve etrafta, etraftaki sesler beni uyandırıyor. Dönüyorum. Etrafıma bakıyorum. O kadar reel hayatta yabancıyım ki etrafta insanların ne dediğini bilmiyorum. Onlara bakıyorum. Onları anlamıyorum, ne dediklerini anlamıyorum. Ama mutlu değilim. Oysa biraz önce ne kadar mutluydum. Ne güzel oynuyordum. Sanki hiç sorunum yokmuş, hiçbir şey yokmuş. Sadece içim kıpır kıpırdı. Tekrar dönmek istiyorum. Kaldığım yerde yağmurun altında çocuklarla birlikte oynamak istiyorum.
Ya, yaşamamış çocukluğumu tekrar da yaşamak istiyorum. Elimde kayıp giden çocukluk anılarımı gözlerimde canlandırmak istiyorum. Ama olmuyor ya. Etraftaki sesler bırakmıyor ben kendimle olayım. Keşke diyorum insanlar bir an dursaydı, hiç kimse konuşmasaydı, hiç kimse kimseyi duymasaydı. Ama olmuyor. Öyle ki sesler adeta birbirleriyle yarışıyor. Sanki bir uçuruma doğru yol almış, herkes bir an önce çıkmak istiyor, tırmanıyor. İşte, işte sesler de kulağımı tırmanıyor. Bu sesler çivi gibi beynimden çakıp duruyor. Yağmura dönüp bakıyorum. Beni al. Beni al kendinle birlikte ıslat götür. Beni al. Al yağmur beni. Ben ağlayayım. Sen beni dinle, sen ağla ben seni dinleyeyim. Ancak biz birbirimizin dilinden anlarız. Hiç kimse bizi anlamaz.